Hepinize arkadaşlar, yanımda Buse var oyunda. O da burada oyunda yani. Ama yanımda değil. Değil mi? Bak. Buse. O zaman gülüyor yanımda gibi. Onu ama hep gülen bir insan biliyorsunuz. Kalanda bile gülüyor may gibi, mal gibi. Onu gülüyorum işte. Arkadaşlar ben size, size bize çok abone yapmanızı istiyorum. Bakın size televizyon, <laughs> televizyon yaptım ben. Televizyon. Televizyonda beni yapacağım lan. Televizyonda beni yapacağım. Televizyonun ağzı burnu var. Öyle yapacağım. Televizyon böyle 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 şöyle şöyle. Alt bakalım. Taklı. Taklı da olur. Ya çok mu çirkin ya? Tipine bak, çok tatlı. Uy. Bizi düşünme, biz buradayız. Bakın bu burada. Yeah. Ve la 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 ki buradayız. Hadi. Den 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 den. Dere de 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 dere de de de. Tipine bak. Teltoş banana koş. Teltoş. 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 La la ya. Bu teltoş. Ya anlayamıyorum ne diyor. Baba. O. Tamam, okuyamadım. Okumayı bilmiyorum ki. Gerek yok ki. altı yaşındayım ben. Daha Türkiye'de sonra başlayacağım. Okula da neler ya. Nasıl okuyayım ben ya? Okumayı bile öğrenmedim ya. Tek bunu okuyabiliyorum. Sen. Tamam. Ben. Tam, evet, hayır. Onları okuyabiliyorum arkadaşlar. Ben daha öğrenmedim çok şey. Öğrendim sananlar. Ne olur şimdi öğrensinler bu videoda. Yemek istiyorum ki. Yağmur yağıyor. Yağmur git. Aa, yapamadım. Bunu yapacaksın değil mi? Bak, biliyordum çünkü.
Bak o da buraya gelecek. Buraya gel gel. Sen de buraya gel. Buraya gel buraya. Yes. Gel buraya buraya gel buraya. Gel buraya gel buraya. Buraya gel. Gel buraya gel buraya. Buraya gelirse nasıl ya? Ya biz tipsiz miyiz? Uy. Tipsiz gilimden. Gel lan buraya. Gel lan buraya bu sefer. Gel lan buraya. Yap. Bu da benim. Yapayım buraya. Benim buraya. Allah Allah, bu benim. Benim bu. Şurada boya yağmur. Böyle yaptım ben. Şu bir daha. Arayı çok güzel bu. Bu arada hiç kimse çekmemiş. Ben çektim tek. Oha ya. Neden hiç kimse çekmedi? Oha. Çekseydiniz daha iyiydi. Bu oyunun Pestors. Bu oyunun adı Pestors. Bak yazıyor burada Pestors. Ya. Şurada. Öyle işte. Allah Allah. Arkadaşlar.
Özgür annenin haberi var mı diye.
Hadi şunu boyayın. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Harika, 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 harika. Harika, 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 harika. Harika yapıyorum. Şöyle yapacağım. Evet, evet. Bunu boyayacağım tek. Beni gıcık ettiler ya. Onlara kırmızı yapıyorum. Bir de sinir kafası. Kusacağım onlara. Size değil. Beni üzenlere. Üst kaka çıkartayım. Kusuyorum. Kusuyorum işte. Al. Ne istiyorsun? Sana vuruyorum. Ağzımla vuruyorum hem de. Al böyle kırmızı yok o. Al. Vuruyorum işte. Bu sefer neye koyacaktı? Of. İki tur daha oynayacağız zaten. Son. Son iki tur. Burada zıplayamıyoruz. Pardon da. İnsanlar nasıl zıplıyor lan? Hiç tur yapmayacağız. Bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like, abone olmayı.